Arkadaşlar arkadaşımla arkadaşımla YouTube çekeceğiz. İkimiz çocukuz ve okula gidiyoruz.
Evet ama e, okula gitmeden önce şeye gidiyoruz. Yani evimizi yapmaya gidiyoruz.
Arkadaşım şurada pembe saçlı. <laughs> Ben de buradayım. Tamam. Şimdi birazcık zorlanacağım.
Gel. Yan yana
Çünkü ben tek elle yapamıyorum. Arkadaşlar bir dakika bir video bek bir arkadaşlar video bir arkadaşlar bir tane kapı aldım.
bir
Kapı daha da eğlenceli olacak. Şimdi gidiyorum.
gel. Aynı bir yere yapalım mı arkadaşlar?
Ee, şu tarafa yapalım mı? Dur ben şöyle bir araba alacağım.
Olur.
Şöyle şunu alayım.
Beni kucaklar mısın?
Ee, dur bir dakika. Sen neredesin? Gel benim yanıma.
Beni kucaklar mısın?
Hmm, yapamadım tamam. Kucakladım. Setini aldım.
Evet.
Tamam bas evet. Biz böyle yapıyoruz. Arkadaşım. Oy.
<laughs>
İnce. Tamam. İki ev varsa. Ay.
Bak burada iki tane... Ay yokmuş.
Gel öbür tarafa yapalım.
Tamam. Birisi öldü arkadaşlar.
Geçiyoruz. Geçtik. İki elle daha da kolay olan bir elde. Eskiden ben bir elle yapıyordum. Ya da. Ha.
Bura, buradan bir yukarı çıkmak vardır. Evet. Bak karşı karşı yapalım bak.
Evet. Karşı karşı ne tarafta karşı karşı o tarafta.
Bak orada.
Tamam. Bana telefon.
Tamam beni indir. Sen hangi tarafa istersin?
Ben şu yedi olan alayım. Hmm.
Benim oldu olay.
Ya ne ara oldu ya? iki iki olması lazım benim de.
<laughs> Tamam.
Böyle evet.
Karşı paralı ev seçecek arkadaşlar.
Bastım evet. Arkadaşlar bir dakika yanına göstereyim. Hangi ev seçeceğimi biliyorum bunu.
Evet.
Evet bastım. Oo, arkadaşlar. Aa ben bu evi seçmedim. Arkadaşlar ben bu evi seçmedim. Arkadaşlar ben bu evi seçmedim. Arkadaşlar ben görünmüyorum.
<laughs>
Arkadaşlar. Aa şimdi göründüm. Arkadaşlar ben bu evi seçmiyorum.
Beni bırak. Kötürsüz. Kurtar beni.
Ben bir dakika ben evimi satacağım. Sattım. Ben ne yapayım?
Arkadaşlar yeniden yapıyorum. Ya o şimdi süreli. Ay buraya ne kadar kocaman bir ev.
Arkadaşlar. Gel gel.
Öldür şunu.
Öldürdüm.
Hadi gel çabuk, gel çabuk.
Gel benim evime gel.
Ay yağmur yağıyor.
Gel çabuk, senin evin yok.
Hı, aa, kapıyı niye açmıyorsun?
Çabuk.
Arkadaşım yarın okulu var. Yarın ben sizde yatabilir miyim?
Yatabilirsin tabii. Gel.
Hadi aşkım al.
Gel yukarıya gidelim. Pijamalarımızı giyelim ve uyuyalım.
Çok kolay yürüyorum. Tamam ben yukarı çıktım. Kıyafetimi giymeye başlıyorum.
Ee, burayı, buraya doğru, buraya çocuk odası.
Şimdi
Gel.
şey,
Ee, yerlerimizi seçin.
ben yukarıda yatmak istiyorum.
Tamam. Ben de aşağıda yatayım. Ee, ilk önce pijamalarımı giyeceğim.
Ben pijamamı üst ay üst.
Yoksa kıyafette tabii uyuyamam.
Evet arkadaşlar, arkadaşımı duydunuz. Ben tişörtle
Tamam, ben e, giydim. Saçımı topluyorum uyumadan önce.
ben ben de saçımı çözük yapıyorum. Hemen çözük yapacağım.
Ben de kuyruğu yaptım saçımı arkadaşlar. Şimdi gel sen yukarı seçmiş.
Dur ben daha bitirmedim.
Ben şimdi
Ben saçlarımı çözük yapacağım. Çözük daha da iyi. Ee, çözük o zaman kadar bunu yapacağım. Kapıyı biri çalıyor.
öldüm.
Bunu yaptım.
Bana ne?
Tamam.
Aa, arkadaşlar ben uyuyorum.
Şimdi bitirdim.
Aa, ben yatağımda gözükmüyorum. Bence e, arkadaşlar ben yokum. <laughs> Ben <laughs> yatağımdayım.
<laughs> Orada arkadaşlar. Ben üst kata gidiyorum.
Gel bence burada yatmayak. Burada görünmüyoruz.
Yatay, yahi, yatı. Aa ben niye çıkamıyorum?
Gel.
Aa yatamıyorum.
Gel.
Ben yatamıyorum.
Gel.
Çünkü iki ellerim yaptı. Ya ben de burada yatacağım ben. Burada yatacağım. Yerde yatacağım.
<laughs>
Ben üst katta yatıyorum. Kapı çalıyor. Bak kapıyı çalıyor biri.
Sus be.
Zil diyor bu da. Hey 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 hey.
Ben sleep. Sleep'e bastım. Buradan.
Şey, ben de böyle uyuyorum.
<laughs>
Ben böyle uyuyorum.
Arkadaşlar ben büyüyeceğim.
Ne biliyorsun?
Ay hani sleep sleep.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar görüyor.
Bakın arkadaşlar beni gösterin. Beni göstersene. <laughs> Ben burada.
Kafasını görüyorsunuzdur arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi sabah olmuştu.
Tamam.
Günaydın kanki. Nerede?
Merhaba, günaydın kanki.
Kısaltsana boyunu. Kanki.
Ay.
<laughs> Niye öyle uyandı yani kanka?
<laughs>
Ben okul kıyafetlerimi giyiyorum.
Ben de hemen giymem lazım.
Benim okul kıyafetlerim tabii canlarım, canlarım.
Arkadaşlar.
Hiç görmeyin burasını.
Evet.
Burasını hiç görmeyin. Çok ayıp. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar en ay karşıma bir şey çıktı.
Arkadaşlar şu an ben okul kıyafetlerimi isteyerek arıyorum.
Ben giydim. Arkadaşlar, aa, üstümde ne bu var?
Arkadaş arkadaşıma bir şey söylüyorum.
Ben bunu
Okul kıyafeti okul kıyafetimi bulmaya yardım eder misin?
bulmaya devam. En sonuna geliyorsun ilk önce. Ondan sonra biraz yukarı çık. Tamam, mesela böyle. Aldım. Üstünü çıkar.
Tabii çıkartacağım.
Şimdi saçlarımı yapıyorum. Ay. Ay. Ödüm çatladı.
Tamam.
Şimdi benim saçlarım benim saçlarım sarı olduğu için sarı renk yapacağım.
Ben çantamı
O yüzden bunu yaptım.
benim saçım da siyah olduğu için ben de siyah yapacağım.
Arkadaşımı görüyorsunuz. Ben çantalara gireceğim. Çantalara girdim. Hmm, hangi çantayı alsam?
Heh, ben böyle topladım arkadaşlar.
Ben bu kalp. Ben anne.
Hmm.
Ben düşüyorum.
Arkadaşım hadi gel.
Tamam.
Neredeyse bitiyor musun?
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Gel. Sen nereye?
Tamam.
Heh, gel.
Okula gidiyorum ama.
Hadi hemen bir gel hemen bir kahvaltımızı yapalım da.
Şimdi yapabilir miyim? Tamam, ben kahvaltı nasıl yapıldığını biliyorum.
Ben elma yiyeceğim bugün kahvaltımda.
Ben elma yiyorum.
Götüreyim. Kocaman.
Ben bu sabah donat yiyeceğim. Donat. Donat. Ne güzel. Nerede donatım? Buradamış. Ben niye donat almadım? Hı, aldım.
Arkadaşlar ben bit
Arkadaşlar çok zor çekiyorum.
bitirdim mi arkadaşlar? Ben bitirdim elmamı.
Ben bitirdim. Hadi gidelim, kapıyı aç.
Ben tamam açtım. Gel.
Hadi gidelim.
Dur yağmur yağıyor. Sana sen diyordun ki e, benim şemsiyem var. Ben şemsiye alacağım.
Benim şemsiyem var. Al.
Benim benim şemsiyem yok ama.
Şemsiyem burada. Benim var.
Bana verir misin?
Gel altına dur, ben sana bir tane vereyim. Benim bir iki tane vardı. Ver bas. Evet verdim. Aa, şemsiye bende yok şimdi.
Teşekkürler.
Hadi gidelim.
Evet. Ee, sen beni skuterına bindirir misin? Ben bilmiyorum da yolu. İlk defa okula gidiyorum ben arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar, ben kucağıma binebilir miyim? Acaba?
Dur bir dakika, şemsiye gitmesi lazım. Kucağıma binebilirsin. Heh şimdi
Ben, ben de aldım.
Önümü göremiyorum.
<laughs>
Ya.
Ne oldu?
Mus.
Böyle yapsana.
Ya istemiyorum arkadaşım. Tamam. Tamam inebiliriz. İniyoruz.
Tamam. Tut.
İndik. Okula geldik şükür. Şimdi.
Hadi gel yan yana koyayım.
Dolabım nerede? Dolabım. Ben burasını dolabımı.
Gel bu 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 benim dolabım.
Ben yapamıyorum. Ben
Sen buraya koy. Sen benimkini benim yanıma koy. Açık olan benimki. Şimdi oraya çantamı koy.
koyamıyorum ben. Ben de bari ben iki, biz ikiziz ya, biz koyarız. İki dolaba.
Evet.
Koyduk.
Tamam, kapatıyorum.
Hadi çabuk çabuk sınıfa.
Gel biz biz grup ikideyiz değil mi?
Grup birdeyiz ya.
ikideyiz.
Birdeyiz.
ikideyiz.
Bir.
Ay, benim ben benim tuvaletim geldi arkadaşlar, bana bakmayın.
Gr- grup bir. Ben grup birde.
<laughs>
<laughs>
Hmm, tamam.
Ben de grup birdeyim. Hocamı bekliyorum.
Tamam. Bugün sınav vardı. Sınav. Hemen geliyorum.
Hocam geldi. Tamam. Bu nerede kaldı çocuk?
Heh, gel, geldim, geldim. Tuvaletimi yaptım. Bir de elimi yıkadım.
Ne yaptın ya? <laughs> Çok kötü koktu. Bu yukarıya da geldi.
<laughs>
<laughs>
Ben hemen kitabımı alıyorum tabii ki de. Kitapsız olmaz.
Ödevini yap, ödevini. Şurada öğretmen yanda.
Ee, evet.
Çabuk.
Laptopum nerede benim? Laptop.
Dır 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 dır. Hadi zil çaldı, zil çaldı hadi. Alın hocam. Sen çok iyi yapmışsın. Çok teşekkür ederiz. Hadi gel.
Sen de çok iyi yapmışsın. Teşekkür ederim.
Hadi çabuk çabuk. Benim tuvaletim geldi. Koş. Arkadaşlar görmemi istemiyordum ama göreceksiniz. Tuvaletimi yapıyorum. Prrrr, yaptım. Arkadaşım neredesin?
Sen erkeklerinkine girmişsin.
Ya ben erkek olduğunu bilmiyordum. Bak erkeklerin tuvaletine bakıyorum. Erkeklerin.
Bak B O S.
Burası erkekler tuvaleti.
Evet. <laughs>
Ben acıktım acıktım. Ben ne alayım?
Gel lunch'ımızı yiyelim burada.
Ben cips alacağım. Cips. Cips.
Ben de cips alacağım.
Cips. Om yum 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 yum.
Nam.
Tamam, ben cipsimi bitirdim.
Zil çaldı, okul bitti.
Okul bitti, gidebiliriz.
Gel evini yapsana sen.
Evim oluyor mu artık? Olmuyor kızım. Üç tahta var kızım. Dolabını aç, dolabını aç.
O kim? Sen açsana.
Ben açamıyorum. Benim de olmuyor.
Sen buraya dolap yapsana.
Ha oldu. Çantamı aldım. Aldım arkadaşlar çantamı. Aa niye yok?
Ben de aldım arkadaşlar çantamı. Şimdi şimdi kapattım.
Şunu aldım. Dolabımı kapattım.
Kitabıma kitap da almışım yanıma.
Hadi ben gidiyorum. Aa hava ne güzel işte. Gel dondurmacıya gidelim mi?
Olur ama ama ben niye kapatamıyorum? Neyse kalsın.
Gel sırtıma bindireceğim seni. Sırtına nasıl bindireceğim? Hadi evet'e bas. Evet'e bastı. Tamam gidiyoruz dondurmacıya.
Ben dondurmacı nerede olduğunu biliyorum.
Sen de yürüyerek git.
Dur ben scooter alacağım.
Ben de bunu alacağım. Ne kadar çok ses çıkartırıyor. Burada dur. Ee.
Merhaba dondurmacı amca. Aa, dondurmacı amca bugün yok, gel biz dondurma bildiğimizi alalım.
Ben aldım. Mavi dondurma aldım.
Ben bundan alacağım.
Ben oturacağım. Ay. Nem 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 nem.
Ben
Sen hangisini alacaksın?
sürpriz olsun bari. Ben
Arkadaşlar sana, sana bakıyorlar.
aldım.
Hangisini aldın?
Bak.
Arkadaşlar göremedi. Beyaz mı anne? Neredesin? Ha, yanındasın. Rengarenk almış. Ben mavi aldım. Şimdi arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Evet.
Benim dondurmam bitti, gel.
İyi de ilk önce bir evini al biraz.
Hayır arkadaşlar şimdi bay bay diyeceğiz, gel. Hayır. Hadi arkadaşlarımıza bay bay diyelim.
Tamam.
Gene çekeriz. Hadi niye? Tamam. Arkadaşlar bay bay. Sizi de çok seviyoruz. Sizi de çok seviyoruz. Bugün gene çekeriz. Sizi seviyoruz. Like atmayı unutmayın. Sizi atlayırıp, yürüyüp delirip, dans ederiz. Sizinle. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşım nerede?
Bak.
Hey sen de dans et şimdi.
<laughs>
Oy ay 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 ay.
Ben de hemen dans ediyorum.
Darararararam, ararararam. Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.